Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, Ermenistan'ın korkulu rüyası geliyor. Başarıyla damga vuran Türkiye'nin parlayan yıldızı Bayraktar T B iki SİHA'larımız halen dünya tarafından konuşulmaya devam ediyor. Tüm dünya Bayraktar T B iki SİHA'larımızı konuşurken Türkiye yeni bir hamle yaptı. iki bin yirmi bir yılında Türk savunma sanayi yeni bir İHA olan Akıncı'yı piyasaya sürüyor. Türkiye savunma sanayinde önümüzdeki süreçte daha çok konuşulacak ürünleri devreye almaya devam ediyor. Savunma Sanayi Başkanlığı iki bin yirmi bir yılı içerisinde yapay zeka ile hareket edebilen Akıncı İHA'yı devreye sokuyor. iki bin yirmi bir yılında hizmete girecek Akıncı TİHA seri üretime hazır hale geldi. Akıncı'nın yanı sıra seri üretime başlayan Aksungur, Türkiye'nin caydırıcı gücü olarak çalışmaya devam edecek. Değerli dostlar, Ermenistan Rusya'dan İHA siparişi vermişti. Ancak Akıncı ve Aksungur İHA'larımızı öğrenen Ermenistan büyük bir kabus yaşamaya başladı. Allah Türkiye yar olsun.